Cuellar Galatasaray'a. Orta saha mevkisini transfer yapmak için yoğun bir uğraş veren Galatasaray, nokta atışı transferlerle kadrosunu güçlendirmek istiyor. Orta saha rotasyonunda genişlik sağlamak isteyen Aslan, El Hilal'de forma giyen Kolombiyalı orta saha Gustavo Cuellar'ı yakın takip aldı. Kolombiya basınında yer alan habere göre Gustavo Cuellar'a Galatasaray'ın büyük bir ilgisi bulunuyor. Haberde kariyerinde henüz Avrupa'da forma giymeyen Cuellar için Galatasaray'da forma giymenin çok büyük bir fırsat olduğu ve Sarı Kırmızılıların bu transferi bitirme aşamasına getirdiği kaydedildi. iki bin yirmi altı Dünya Kupası elemeleri başlamadan önce teknik direktör Nestor Lorenzo'nun dikkatini çekmek isteyen otuz yaşındaki oyuncu da Galatasaray'da forma giymeyi çok istiyor. El Hilal'deki sözleşmesi iki bin yirmi dört yılında sona erecek olan Cuellar, merkez orta saha ve ön libero pozisyonlarında görev yapıyor. Cuellar'ın güncel piyasa değeri ise beş milyon euro. Galatasaray'dan Ramadan Sobhi hamlesi. Galatasaray kadrosunu güçlendirmek için yoğun mesai harcıyor. Sarı Kırmızılılar özellikle sol kanat bölgesi için arayışlarına devam ediyor. Kerem Aktürkoğlu'na gelen cazip transfer tekliflerinin yanı sıra topu ileride tutması gereken maçlar için de top tekniği üst düzeyde bir yıldızla anlaşmak isteyen Galatasaray, daha önce scout ekibi tarafından izlenen ve teknik direktör Okan Buruk'un da transfer için onay verdiği Ramadan Sobhi için yeniden harekete geçti. Kariyerini Mısır ekiplerinden Piramids'te sürdüren yirmi beş yaşındaki sol kanatla prensip anlaşmasına varan Galatasaray, Mısır ekibini de ikna etmesi halinde oyuncuyu kadrosuna katmanın planlarını yapıyor. Güncel piyasa değeri üç milyon euro olan Ramadan Sobhi, sol kanat ve sağ kanat pozisyonlarında forma giyebiliyor. Öte yandan Mısır basını da şu anda Pyramids takımında forma giyen kanat oyuncusu Ramadan Sobhi'yi Galatasaray'a yazdı. Haberde Ramadan Sobhi Avrupa'dan dört kulübün ilgisinin bulunduğu kaydedilirken yıldız isme gelen teklifler ve diğer bilgilere de yer verildi. Galatasaray'ın Ramadan Sobhi'nin menajeri ve Pyramids yetkilileriyle görüşmek için özel bir toplantı talep edeceği ve oyuncunun transferi için ciddi olduğu öğrenildi. Ramadan Sobhi'nin sözleşmesi ise otuz Haziran iki bin yirmi beşte sona eriyor. Geçen sezon sahaya çıktı otuz altı maçta on altı gole doğrudan etki eden Sobhi, kariyerinde ise toplam kırk yedi gol atıp otuz dört de asiste imza attı.
Galatasaray'a Ukraynalı gol makinesi. Transferde hareketli günler geçiren Sarı Kırmızılılar Dnipro'nun golcüsü Artem Dovbyk'te ısrarcı. yirmi beş yaşındaki Dovbyk'i kadrosuna katmak isteyen Galatasaraylı yöneticiler, sözleşmesinin son yılına giren Ukraynalı için oyuncunun menajeriyle de irtibata geçti. Yıldız futbolcu daha önce iki bin yirmi üç sonunda kontratının sona ereceği Dnipro'yla yeni sözleşme yapmak istemediğini açıklamıştı. Galatasaray'a gelmeye hazır olan Dovbyk, bir seksen dokuz boyunda ve güncel piyasa değeri de on milyon euro civarında. Geçtiğimiz sezonda on sekiz maçta on dört gol atıp beş de asist yaparak on dokuz gole doğrudan etki eden yirmi beş yaşındaki golcü, bu sezonsa takımına yirmi iki maçta on altı gol dört asistle yirmi gol katkısı verdi. Son iki sezonda oynadığı kırk maçta otuz dokuz golün altına imzasını atan ve iki bin yirmi üç yılının Aralık ayında kontratı bitecek olan Dovbyk için Galatasaray'ın Dnipro ile görüşerek transferi bitirmek istediği öğrenildi. Ukraynalı forvet için Galatasaray'ın önerdiği rakamsa üç milyon euro. Galatasaray'a Yunus Akgün için çılgın rakam. Adana Demirspor'daki mükemmel performansıyla herkesin beğenisini kazanan ve Galatasaray'a çok güçlü bir şekilde dönen Yunus Akgün, bu sezon beklentilerin uzağında kalsa da potansiyeli çok yüksek olduğu için genç yıldızı İtalya'dan Bologna resmi teklif yaptı. Sürpriz niteliğinde olan teklif aynı zamanda fırsatlar da barındırıyor. İlk olarak Yunus Akgün'ü kiralamak isteyen Bologna, devamında ise Yunus'un performansına göre farklı teklifler sunacak. Kademe kademe planlanan fiyatlandırmanın özeti ise şöyle. İtalyan ekibinin teklifine göre Yunus Bologna'daki maçların yüzde ellisini ilk on bir başlayabilirse sekiz milyon euro, yüzde yetmişini ilk on bir başlayabilirse on iki milyon euro sarı kırmızılıların kasasına girecek. Bunların haricinde ise esas kriter gol ve asist barajları. Oyuncu bu noktada çift haneli sayıları görürse bonservis bedelinin on altı milyon euroya ulaşma ihtimali bulunuyor. Galatasaray'ın kontrata sonraki satıştan pay koydurmak istediği de gelen haberler arasında. Yunus Akgün'ün peşinde olan kulüpler arasında yine İtalya'dan Roma ve Lazio'nun yanı sıra Almanya'dan da Borussia Dortmund bulunuyor. Galatasaray'dan Forvet'e Mateta hamlesi. Golcü arayışları doğrultusunda transfer çalışmalarında bulunan Galatasaray özellikle İngiltere Premier Ligi'nde forma giyen isimler üzerinde yoğunlaştı. Sarı Kırmızılı Kulübün gündemine gelen son santrafor Crystal Palace'tan. İngiliz ekibinin on bir milyon euroya renklerine bağladığı ancak beklentileri karşılayamadığı için gözden çıkardığı Jean-Philippe Mateta'nın bir süredir Galatasaraylı yetkililerle temas halinde olduğu ortaya çıktı.
bir doksan iki boyundaki Fransız golcünün satın alma opsiyonuyla birlikte kiralanması konusunda İngiliz kulübüyle yapılan toplantılarında olumlu geçtiği öğrenildi. Kadrosunda hava toplarına hakim, güçlü fizikli bir santrafor görmek isteyen Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk'un da Mateta'ya tam not verdiği bildirildi. Kariyerinde toplamda iki yüz dokuz maça çıkan Mateta bu maçlarda seksen iki gol atmayı başardı. Galatasaray'ın istediği golcü için Drogba devreye girdi. Galatasaray'ın golcü hamlesine Drogba desteği. Kiralık vermek istediği Fofana'yı Türkiye'ye göndermeye sıcak bakmayan Chelsea, Didier Drogba ikna edecek. Galatasaray'ın eski golcüsü hem vatandaşı Fofana'yla hem de efsanesi olduğu İngiliz kulübüyle Sarı Kırmızılılar adına görüşme yapacak. Alternatif forvet arayışlarını sürdüren ve bir süredir David Datro Fofana ile ilgilenen Galatasaray'a ilk etapta kötü haber gelmişti. Chelsea yılbaşında kadrosuna kattığı yirmi yaşındaki oyuncuyu Türkiye'ye kiralama düşüncesine sıcak bakmadığını Galatasaray'a bildirmişti. Fofana için birçok teklif aldığı belirtilen İngilizler kısa süre içinde bir tercih yapmaya hazırlanıyor. Ancak Sarı Kırmızılılar bu transferden vazgeçmiş değil. Yönetimin Galatasaray'ın eski yıldızı Didier Drogba'yı devreye sokmayı planladığı ve Drogba'nın araya girmesiyle Galatasaray'ın rakiplerinin önüne geçebileceği belirtiliyor. Ancak İngiliz kulübünün genç forvetle ilgili oynatma garantisi isteyebileceği öğrenildi. David Datro Fofana ülkesinde potansiyelini ortaya koyduktan sonra Norveç'in Molde takımına transfer oldu. Burada attığı goller ve asistleriyle dikkat çeken Fofana on iki milyon euroya Chelsea'ye imza attı. Drogba'nın veliahtı olarak gösterilen fil dişi sahilli forvet hem santrafor olarak hem de kanatlarda görev yapabiliyor.